Efendimiz kendisi anlatıyor olayın nasıl gerçekleştiğini. Bir gün diyor, bir gece yatsı namazını kıldıktan sonra bir rivayette Ümmü Hani'nin, Hazreti Ali'nin kız kardeşi, onun evinde uyumuştum. Yarı uyku yarı uyanıklık halinde Cebrail aleyhisselam geldi ve beni uyandırdı ve beni oradan çıkardı. Zemzem kuyusunun yanına götürdü, Mescid-i Haram'ın yanına. Hicr'in yanında bir rivayete göre Ümmü Hani'nin evinde uyuyordu ve oradan götürüldü Kabe'nin yanındaki Hicre. Bir rivayette ise zaten Kabe'nin yanında uykuya dalmış ve o şekilde Cebrail aleyhisselam gelmiş idi yanına ve yarı uyku yarı uyanıklık halinde Cebrail aleyhisselam onu götürmüş ve boğazından karnına kadar yarmış ve içindekileri çıkarmış, kalbini çıkarmış, içindekileri tertemiz etmiş, zemzem suyuyla onu yıkamış ve sonra altından bir tas getirilmiş, içinde iman ve hikmet olan, yakin olan, kesin bir iman, kuvvetli bir iman, yakini bir iman olan bir tas getirilmiş ve Hazreti Peygamber'in kalbine boşaltılmış ve bu şekilde böyle bir kalbe ulaştıktan sonra bu yolculuk başlamıştı. Ve ondan sonra Efendimiz buyuruyor ki Burak getirildi. Burak, kendisi tarif ediyor, affedersiniz merkepten biraz daha büyük, katırdan biraz daha küçük, beyaz olan bir hayvan. Öyle hızlı gidiyordu ki rüzgardan çok daha hızlı, çok süratli gidiyordu ve ta ufka insan gözüyle baktığı zaman ne kadar insanın gözüyle görebildiği en son noktaya adımını atıyordu. Her bir adımını insanın gözünün görebildiği son noktaya atıyordu. Ve bu şekilde Mescid-i Aksa'ya götürüldüğünü ifade eder. Bu mesafe, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar olan mesafe, hızlı bir şekilde gidilirse o günkü şartlarda deveyle, hızlı bir şekilde gidilirse bir aylık yol, gelişi de bir ay, 2 aylık yol, gecenin bir vaktinde kısa bir zaman içerisinde gerçekleşiyordu. Burak hızlı bir şekilde gidiyordu ve Cebrail'le birlikte Burak'a binmişlerdi. Bir rivayete göre Peygamberimiz öndeydi, bir rivayete göre Cebrail öne binmişti.
Her neyse bu şekilde gidiyorlardı ve giderlerken bir ses duydu Peygamberimiz. Rivayetlere göre bir ses kendisini çağırıyordu. Cebrail aleyhisselam yürü dedi. Efendimiz devam etti, bakmadı. Kimdir bu ey Cebrail dediği zaman Cebrail aleyhisselam dedi ki o bir Yahudi, seni Yahudiliğe davet edecekti. Biraz sonra bir başka ses seslendi. Efendimiz de Cebrail yürü devam et dedi yoluna. Ve sonra o kimdir biliyor musun? O seni Hristiyanlığa davet edecekti. Birisi mağdubi aleyhim olan, gazaba uğramış olan Yahudiler, birisi dallin olan, Hazreti İsa'ya Tanrı diyen, Tanrı'nın oğlu diyen Hristiyanlar. Seni oraya davet edecektim. Sonra çok kötü kıyafetle karşısına çıkan bir kadın ve sonra yaşlı bir kadın göründü. Cebrail aleyhisselam Efendimiz dönüp bakmadı ve Cebrail o kimdir biliyor musun dedi. O dünyadır dedi, senin karşına çıktı. Bu yaşlı kadının ömrü ne kadar kalmıştır? İşte dünyanın ömrü de ondan daha fazla değil. Bu şekilde Hazreti Peygamber yoluna devam ediyordu. Belli bir yere geldikleri zaman Cebrail aleyhisselam in dedi. Efendimiz indi. Namaz kıl dedi. Allah Resulü orada namaz kıldı. Sonra burası neresidir dediği zaman Yesrib dedi. Yani Medine. Sen buraya hicret edeceksin. Efendimizin hicretine yakın bir zamanda bu olay gerçekleşiyor. Peygamberimize peygamberlik verildikten 11,5 sene sonra, 12 sene kadar, Peygamberimiz 52 yaşındayken bu olay gerçekleşti. Hicretten bir sene kadar evvel, bir rivayete göre 6 ay, bir rivayette bir sene, bir rivayete göre 1,5 sene kadar. Yani hicrete bir sene kadar kalmıştı ki bu olay gerçekleşti. Çünkü Peygamberimiz zor günler geçiriyordu. Allah Azze ve Celle bu olayı yarattı ona moral vermek için. Hem onun peygamberliğine bir mucize olsun diye, hem kendisinin kudretine bir delil olsun diye, hem de peygamberine teselli olsun diye Allah Azze ve olay gerçekleşti ve Efendimiz yürütüldü. İsra olayı gerçekleşti.
Allah Resulü Mescid-i Haram'dan alındı, Mescid-i Aksa'ya götürüldü. Dediğim gibi yolda giderken Medine'ye uğradı ve Cebrail aleyhisselam senin ümmetinin geleceği yer, ashabının geleceği yer burası, hicret edeceğin yer burasıdır demişti. Allah Resulü biliyordu hicret edeceğini. Hicretten bir sene, 1,5 sene evvel zaten kendisine bu şekilde haber veriliyordu. Esasında bu olaydan da 12 sene evvel ilk peygamber olduğu sırada Varaka bin Nevfel tarafından zaten kendisine haber verilmişti. İşte o zaman da Varaka tarafından haber verilmişti. Şimdi de Cebrail tarafından haber veriliyor. Cebrail aleyhisselam senin geleceğin yer buradır diyordu ve Medine'yi hedef olarak gösteriyordu. Yolda giderken hedefler gösteriyordu. İsra olayı ve Miraç olayı basit bir hadise değil. Peygamberimize verilmiş olan Kur'an'dan sonraki en büyük mucizedir desek yeri var. Birçok manalar içermekte, birçok mesajlar içermektedir. Yolda giderlerken bir yere yine vardılar ve in dedi Cebrail. Efendimiz indi ve burada namaz kıl dedi. Burası neresidir dedi Peygamberimiz. Burası Tur-i Sina'dır dedi Cebrail. Hazreti Musa'nın Allah ile konuştuğu yer. Efendimiz indi ve orada iki rekat namaz kıldı. Bu şekilde Allah Azze ve Celle Hazreti Peygamber'e Musa Aleyhisselam'ın bastığı yerlere basmayı ve onu sevmeyi gösteriyor ve Yahudilere karşı da Hazreti Peygamber'i yavaş yavaş hazırlıyordu. Çünkü Medine'ye geldiği zaman Yahudilerle karşılaşacaktı. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın peygamber olarak seçildiği ve kitabın kendisine verildiği, Allah'ın kendisiyle konuştuğu topraklara götürülüyordu Hazreti Peygamber ve burası Tur-i Sina'dır deniyordu ve Efendimiz Tur-i Sina'da iki rekat namaz kıldı. Sonra daha ilerledi ve Beytüllahm'a vardılar. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın doğduğu yer, Filistin topraklarına vardı. İn dedi Hazreti Cebrail. Efendimiz indi ve iki rekat namaz kıldı. Bura neredir dedi. Cebrail Aleyhisselam, bura Beytüllah'ımdır. Hazreti İsa'nın doğduğu yer, büyüdüğü yer. O burada mücadele verdi. Allah Azze ve Celle Peygamberimize hedefler gösteriyordu.
Yesrib, Medine hedef olarak gösteriliyordu. Sonra Tur Sina hedef olarak gösteriliyordu. Mısır fethedilecek deniyordu. Ve sonra Beytüllah'ın Filistin toprakları. Ve oradan sonrasında da Mescid-i Aksa'ya kadar ulaştılar. Buraya kadar olan yolculuk Burak'la gerçekleşti. Mescid-i Aksa'ya kadar ulaştılar. Ve Hazreti Peygamber mescidin içerisine girerek orada namaz kıldı. Kendi kıblesine doğru dönerek namaz kıldı. Hadislerden öğreniyoruz. Bütün peygamberler diyor oradaydılar. Cebrail aleyhisselam söylüyor. Hazreti Adem'den itibaren diyor gönderilen tüm peygamberler burada ya Resulallah. Ve herkes namaz kılınacak, kimin kıldıracağını düşünürken Cebrail aleyhisselam peygamberimize diyor öne çık ya Resulallah. Allah Resulü öne çıkıyor ve bütün peygamberleri orada namaz kıldırdım. Bütün peygamberler Mescid-i Haram'da namaz kılmış değil. Ama bütün peygamberler Mescid-i Aksa'da namaz kıldı. Allah Azze ve Celle Mescid-i Aksa'ya böyle bir şeref nasip etti. Aynı zamanda Müslümanlara da böyle bir hedef gösterdi. Bu şekilde Hazreti Peygamber Mescid-i Aksa'ya gitti. Orada peygamberlere namaz kıldırdı. Burağı bindiği bineği orada peygamberlerin o zamana kadar Burak'a bütün birçok peygamber binmiş. Bazı rivayetlere göre bütün peygamberler Burak'a binmişlerdir. Bütün peygamberlerin bağladığı yere Burak'ı bağlamıştı. Ve sonra oradan Miraca çıkartıldı. Bu olay Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar olan kısma İsra denir. Buraya Miraç denmez. Buradan yani Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya kadar olan kısım İsra'dır ve bunu inkar eden kafir olur. Çünkü Kur'an'la sabittir. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa. O Allah hiçbir eksiği yoktur. Kulunu gecenin bir anında kısa bir zamanında almış ve Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürütmüştür, götürmüştür. Demek ki oraya kadar olan kısım Kur'an'da var ve dolayısıyla bu kısmı inkar eden, inkar etmek küfürdür.